İstanbul'un kalbinde, Kadıköy'ün tarihi sokaklarında bir efsanenin doğuşuna tanıklık etmeye hazır mısınız? 1907 yılındayız. O dönemin siyasi baskıları altında bir grup vatansever genç, gecenin karanlığında gizlice bir araya gelir. Nurizade Ziya Songülen, Ayetullah Bey ve Necip Okaner, bu üç isim sadece bir spor kulübü değil, aynı zamanda bir direniş meşalesi yakmak için toplanmıştır. Kulübün renkleri papatya tarlasından ilhamla sarı ve beyaz olarak belirlenir. Ancak bu renkler çok geçmeden yerini bugünkü lacivertin asaletine ve sarının sıcaklığına bırakacaktır. Fenerbahçe Spor Kulübü işte böyle gizemli ve bir o kadar da anlamlı bir başlangıçla tarih sahnesine çıkar. İlk yıllar zordur, imkanlar kısıtlıdır. Ama o gençlerin yüreğindeki vatan ve spor sevgisi her zorluğun üstesinden gelecek gücü onlara verecektir. Osmanlı İmparatorluğu'nun son demleri, ülkenin dört bir yanı ateş çemberiyle sarılmış durumda. İstanbul işgal altında. İşte böyle bir dönemde Fenerbahçe sadece bir futbol takımı olmanın çok ötesine geçer. Bir sembole, bir umuda dönüşür. Takvimler 1923 yılını gösterdiğinde, İşgal Kuvvetleri Komutanı General Harrington kendi adını taşıyan bir kupa düzenler. Bu kupa adeta bir meydan okumadır. Amaçları, Türklerin moralini bozmak ve kendi üstünlüklerini kanıtlamaktır. Maç günü Taksim Stadı hınca hınç doludur. Bir yanda zırhlı birliklerden seçilmiş en güçlü İngiliz askerleri, diğer yanda ise Zeki Rıza Sporel önderliğindeki Fenerbahçeli kahramanlar. Maç başlar, nefesler tutulur. İngilizler ilk golü bulduğunda stadı bir anlık sessizlik kaplar. Ama Fenerbahçe pes etmez. Zeki Rıza önce beraberliği sağlar, ardından da galibiyeti getiren o unutulmaz golü atar. O gol sadece ağları sarsmakla kalmaz, aynı zamanda işgal altındaki bir milletin yüreğine umut tohumları eker. General Harrington Kupası bir futbol zaferinden çok daha fazlasıdır. Kurtuluş Savaşı'nın arefesinde kazanılmış manevi bir zaferdir. Fenerbahçe o gün sahada sadece bir maçı değil, bir milletin onurunu kazanmıştır. Kulüp, milli mücadeledeki bu rolüyle adını tarihe altın harflerle yazdırır. Zamanla Fenerbahçe, Türk futbolunun lokomotifi haline gelir. Sarı lacivertli formayı giyen her oyuncu, bu büyük mirasın bir parçası olur. Ama bazı isimler vardır ki, onlar efsaneye dönüşür. Ver Lefter'e, yaz deftere sözüyle anılan, futbolun ordinaryüs profesörü Lefter Küçükandonyadis, o çalımlarıyla sadece rakiplerini değil, adeta fizik kurallarını da ekarte ederdi. Attığı goller tribünlerde nesilden nesile anlatılan masallara dönüştü. Hem Fenerbahçe hem de Galatasaray formasıyla jübile yapma şerefine erişen, sportmenliğin ve yeteneğin simgesi Sinyor Can Bartu, basketbol ve futbolu aynı anda en üst seviyede oynayabilen bu eşsiz sporcu, Fenerbahçe tarihinin en özel sayfalarından birini oluşturur. Ve tabii ki Yakın tarihin unutulmaz kaptanı, komutan Alex de Souza. Brezilyalı bir sihirbazın Kadıköy'e ayak basmasıyla başlayan bu hikaye, heykeli dikilecek kadar büyük bir sevgiye dönüştü. Alex sadece attığı goller ve yaptığı asistlerle değil, karakteriyle, liderliğiyle ve duruşuyla tüm taraftarların kalbinde taht kurdu. Bu efsaneler ve daha niceleri kazandıkları sayısız şampiyonlukla, kupalarla Fenerbahçe'yi zirveye taşıdılar. Her bir zafer kulübün şanlı tarihine yeni bir halka ekledi. Bugün Fenerbahçe denince akla gelen ilk yerlerden biri şüphesiz ki Şükrü Saracoğlu Stadyumu'dur. Burası sadece bir stadyum değil, milyonlarca kalbin aynı anda attığı kutsal bir mabettir. Maç günleri Kadıköy sokakları bir karnaval alanına döner. 7'den 70'e herkes, omuz omuza, tek bir ses, tek bir yürek olarak stadyuma akar. Tribünlerden yükselen sarı kanaryalar tezahüratı, rakip takımlar için adeta bir korku tünelidir. O atmosferi solumak, o coşkuya tanıklık etmek, kelimelerle anlatılamayacak bir deneyimdir. Taraftarın takımla kurduğu o eşsiz bağ, Fenerbahçe'yi diğer kulüplerden ayıran en önemli özelliktir. Bu tutku ne galibiyetle şımarır ne de mağlubiyetle azalır. Bu, karşılıksız bir sevgidir. Babadan oğula, anneden kıza geçen en değerli mirastır. İşte Fenerbahçe'nin hikayesi budur. Gizli bir odada yakılan bir meşalenin, milyonların kalbini aydınlatan bir güneşe dönüşmesinin hikayesidir. Bu hikaye, zaferlerle, efsanelerle ve en önemlisi asla bitmeyen bir tutkuyla yazılmaya devam ediyor. Bu görkemli tarihin bir parçası olduğunuz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve yeni belgesellerimiz için takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.